Hazır mıyız bu güzel buluşmaya? Hazır mıyız bu güzel buluşmaya? Var mısın Kütahya?
Türkiye'ye eksi sıralaması var. Sosyoekonomik gelişmişlik sıralaması. Kütahya'yı kalkındıralım değerli arkadaşlar.
Merhaba, merhaba, merhaba Kütahya.
Hücuma geçen Atatürk'ün emriyle kurtuluş mücadelesinin en önemli mücadelesinin en önemli muharebesinin verildiği Dumlupınar'ın büyük zaferin kenti Kütahya. Merhaba hepinize, merhaba. Bir evladı doğalgaz isteyince dönüp de onu azarlayan Tayyip Erdoğan'a inat. Yüzde yolamayın. %90, %90 oy alıp da herkesin adını anıp da adını almadığı Aslan Efe Merhaba. Sadece güçlü olduğu yerlerin sesi olmak için değil, oy alalım almayalım, hepiniz için var, hep beraberiz, hep birlikte Türkiye'yiz, hep birlikte başaracağız. Parayı yatırıyorsun, doğalgazını alıyorsun, bir dahakini alana kadar arada zam geliyor. Cumhuriyet Halk Partisi olarak bu seçimlerde Kütahya'da karşınızdayız. Herkes %6, 7, 10 oy alır diye bekliyordu. Geçen seçimde büyük bir sıçrama yaptı. O zaman yuğlamayın da ona şu cevabı vereyim Kütahya'dan. Bak Recep Tayyip Erdoğan, bu ülkede bir zaman bayrağı indirmeye, ezanı dindirmeye kalktılar. Milyar dolar hububat ithal etti. Bakın bu milletin dünyanın tahıl ambarı olması gerekirken hububat ithal eder hale geliyor. Dediğimiz, haklı olarak itiraz ettiğimiz 1000 lira 24 kilo dana kıyma alıyordu 2018 yılında.
Aradaki fark 130 litredir. Emeklinin cebinden 130 litre, yani 1.4 trilyon, 1.4 Eyüp Kahveci'ye, Eyüp Kahveci'ye oy. Tüm Türkiye'de belediye başkanlarımız bir taahhütname imzalayacaklar. Daha önce bir kısmını söylemiştim. Ayrıca Cumhuriyet Halk Partili belediyeler kadın hakları konusunda bir güçlü ittifaka ihtiyaç var. Biz o ittifaktayız. İttifakımızın adı Türkiye İttifakı'dır.
İşte Kütahya, işte Cumhuriyet Halk Partisi. Bayrakları.
Karşıyız durmak.